Arkadaşlar merhaba. yedi Haziran iki bin yirmi iki. Şu anda saat sekiz arkadaşlar. Bugün hepinize bol kazançlar diliyorum. Bu videoda anlatacaklarım yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Almak, satmak sizlerin takdiri. Bu videoda hızlıca dört beş tane hissenin analizini sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. İlk hissemiz Kerevitaş arkadaşlar. Dün bunu ben katı tarafındaki üyelerle de paylaştım esasında. Şu kırmızı çizgi elli günlük hareketli ortalama. Şu yeşil çizgi iki yüz günlük hareketli ortalama. Yani elli günlük yukarı yönlü iki yüz günlüğü kesti. Yani Golden Cross oldu arkadaşlar. Bundan sonraki sürece bakacağız. Uzun süredir de hisse düşüşteydi arkadaşlar. Kerevitaş dün günü yüzde dört buçuk yükselişle kapattı. Şu anda beş nokta on bir hissenin fiyatı arkadaşlar. Dönüşümlü olarak indikatörlere bakacağım arkadaşlar. Diğer firmaya bir bakalım. Doğan Holding'e bakalım. Doğan Holding'de de şu anda yirmi günlük hareketli ortalama yönü yukarı arkadaşlar. üç yetmiş sekizden geçiyor. elli günlük hareketli ortalama üç altmış dört, iki yüz günlük hareketli ortalama da üç sıfır yediden geçiyor arkadaşlar. Bir Deva'ya bakacağım arkadaşlar. Deva. Deva da şu anda yirmi günlük yönü aşağı ama şu çakışma esasında önemli arkadaşlar. Fiyat grafiğimiz de bunları yukarı yönlü kesiyor. Esasında bu tarz e, çakışmalar önemli arkadaşlar. Genel itibariyle bu tarz çakışmalardan sonra hisselerde yukarı yönlü hareket oluyor arkadaşlar. Diğer indikatörlere sırayla bakacağız. Önce şu hareketli ortalamalara bazı hisselerde bakalım arkadaşlar. Dohol'a bakalım. Doğan Holding'de de şu aşamada yirmi günlük hareketli ortalama yönü yukarı olumlu arkadaşlar. Fiyat grafiğimizde zaten bunların üzerinde. Dün Doğan Holding yüzde altı buçuk yükselişte kapatmış. Bir B O N'e bakalım. B O N de arkadaşlar uzun süredir düşüşteydi. Dün yüzde dört nokta yetmiş altı yükselişle kapatmış. Şu aşamada iki yüz günlük hareketli ortalama şu arkadaşlar, yeşil çizgi altı altmış ikiden geçiyor. Yani hisse iki yüz günlük hareketli ortalamasının da altında fiyatlanıyor arkadaşlar. Hatta B O N'den itibaren bir diğer indikatörlere bir bakalım arkadaşlar. WaveTrend, S M I, bir de Fisher'e bakalım. Yani B O N'de günlük grafikte bu üç indikatör de olumlu gözüküyor arkadaşlar. Kerevitaş'ta bakalım bu üç indikatöre. Kerevitaş'ta da bu üç indikatör olumlu arkadaşlar. Kerevitaş esasında Fibonacci'ye göre tam dirençte kaldı arkadaşlar. Bakın Fibonacci'ye göre beş on iki direnci var. Bu direncin geçilmesi önemli. Bu direnç geçildikten sonra beş elli altı hedef. Tabi Golden Cross olduğu için de Golden Cross olduktan sonra uzun vadeli genelde hisseler yükselme gösteriyorlar ama dediğim gibi dün tam direnç seviyesinde Kerevitaş takıldı ama indikatörler şu aşamada olumlu arkadaşlar. Dohol'a bakalım. Doğan Holding'e. Doğan Holding'de WaveTrend şu aşamada olumlu, S M I olumlu, Fisher de şu aşamada olumlu ama bayağı üst seviyelerde esasında arkadaşlar bunlar. B O N'e bakalım. BioTrend çevre ve enerjide bu üç indikatör şu aşamada olumlu gözüküyor arkadaşlar.
Bir de Deva'ya bakalım arkadaşlar. Deva'ya. Deva'da da arkadaşlar Wave Trend olumlu sinyali vermiş. S M I olumlu. Fisher dönüşümü osilatörü Deva'da şu aşamada olumlu arkadaşlar. Deva'da bir Bollinger bandına bir de D M I'ye bakalım. Mavi şurada turuncuyla çakışmış, yönünü yukarı çevirmiş, olumlu. Bollinger bandının orta çizgisi de yukarı yönlü kesilmiş. Bu da olumlu gözüküyor arkadaşlar. Bandın üst çizgisi şu aşamada otuz beş seksen altıdan geçiyor. Oraya da çok yakınmış arkadaşlar. Şöyle haftalıkta baktığımızda bandın üstü otuz sekiz altmış ikiden geçiyor. Stokastik R S I'ye baktığımızda stokastik R S I'da şu aşamada Deva Holding'de olumlu gözüküyor arkadaşlar. Bu indikatörlere bir Dohol'da bakalım. Ee, şu anda stokastik R S I olumsuz ama olumlu olacak gibi gözüküyor arkadaşlar Doğan Holding'de. Doğan Holding'de D M I şu aşamada olumlu. Bollinger Bandı'nın üst çizgisini şu anda hisse geçmiş. Haftalıkta bir bakalım. Haftalıkta da bandın üst çizgisine yakın gidiyor arkadaşlar ama bandın ortasındaki şu hareketli ortalamanın yönünün yukarı olması da esasında olumlu arkadaşlar. Kerevitaş'ta bakalım bu indikatörlere. Kerevitaş'ta stokastik R S I'nin olumlu olduğu görülüyor. D M I olumlu. Bollinger Bandı'nın da üst çizgisi şu aşamada beş on beşte. Yani Kerevitaş'ta şu direncin bir aşılması önemli arkadaşlar. beş on ikinin bir aşılması lazım. Bir de bu hisselerde R S I, C C I bir de para akışı endeksine bakalım. Şimdi B O N'de Fibonacci atalım arkadaşlar hisselerin üzerine. Destek direnç seviyelerine bir bakalım. Şimdi B O N'de arkadaşlar tam dirençte. Fibonacci'ye göre altı kırk direnci var. Bu direncin bir aşılması önemli. Bundan sonraki süreçte Fibonacci'ye göre yedi yetmiş iki direnci gözüküyor arkadaşlar. Şu aşamada dediğim gibi dirençte R S I biraz üst seviyelerde, C C I de üst seviyelerde. Hisseye para girişi hala devam ediyor ama M F I de biraz üst seviyelerde arkadaşlar. Doğal'a bakalım. Doğan Holding'e baktığımızda hisseye para girişi gözüküyor. M F I ama bayağı üst seviyelerde. Aynı şekilde C C I de üst noktalarda. R S I de altmış sekizde bayağı üst seviyelerde. Doğan Holding arkadaşlar daha önce hissenin test edip geçemediği şu seviye dört on beş burayı da aştı arkadaşlar. dört yirmi dokuz arkadaşlar. dört yirmi dokuza çok da yaklaşmış. dört on dokuzda şu anda. Yani hisse ne zaman burayı test etmişti? Tarih olarak iki Şubat'ta dört yirmi dokuzu test etmişti ama geçememişti arkadaşlar. Mesela burada on yedi Aralık'ta hissenin test ettiği dört sıfır altı seviyesi vardı. dört sıfır altı seviyesi vardı. Orası geçildi. Bir de arkadaşlar on iki Nisan'da hissenin test edip geçemediği dört on dört seviyesi vardı. Orayı geçememişti ama şu aşamada dört on dokuzda yüzde altı nokta otuz beş yükselişte günü kapatmış. M F I yataya bağlamış. Esasında yirmi yedi Mayıs'tan itibaren hisseye para girişi vardı ama iki Haziran'dan itibaren bir düşüş olmuş. C C I bayağı alt seviyelerden yönünü yukarı çevirmiş. R S I de şu aşamada yönü yukarı arkadaşlar.
Deva Holding'de benim esasında uzun vadede beğendiğim şirketlerden bir tanesi. Şimdi Fibonacci'ye göre otuz altı sıfır iki direnci gözüküyor ve hisse şurada on iki Mayıs'tan itibaren yatay gidiyor arkadaşlar. Gün günü yüzde üç yükselişte kapatmış hisse. Bir de parabolik sara bakalım bu hisselerde arkadaşlar. Şu aşamada Doğan Holding'de parabolik sarda günlük grafikte noktalar fiyat grafiğimizin altında olumlu gözüküyor arkadaşlar. Deva'ya bakalım. Deva Holding'de şu anda parabolik sarda noktalar fiyat grafiğimizin üstünde. Yani parabolik sar Deva Holding'de şu aşamada olumlu gözükmüyor arkadaşlar. BIOEN, BİOTREND çevreye bakalım. BİOTREND çevrede fiyat grafiğimizin altında parabolik sarda noktalar olumlu gözüküyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi Fibonacci'ye göre tam altı kırk direncinde şu anda bu direnç geçilirse BİOTREND çevrede yedi yetmiş iki hedef seviye gözüküyor arkadaşlar. Bir de Kerevitaş'a bakalım. Kerevitaş'ta da nokta arkadaşlar ilk nokta fiyat grafiğimizin altında oluştuğu parabolik sar olumlu gözüküyor arkadaşlar. Kerevitaş Golden Cross olmuştu arkadaşlar. Bunu tekrardan size hatırlatayım. Bu videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. üç dört hissede indikatörlerin son güncel durumunu sizlerle paylaşmak istedim. Bu videoda anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Almak satmak sizlerin takdiri. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.